Erişilebilir betimlemeli gitar eğitimi Ders 32. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde artık Si ve Mi tellerindeki çalışmalarımızı bitiriyoruz. Bundan sonraki derste sol teline geçeceğiz. Bakalım nasıl bir çalışmamız varmış. Bonamızı yapalım. Yine dört dörtlük. Hazır lütfen. Birlikte biraz atlamalı notalar var. Son, 2, 3, 4. Mi, fa, si, do, fa, mi, do, si, fa, sol, do, re, sol, fa, re, do, mi, sol, mi, re, si, re, si, sol, do, mi, fa, si, do, sus, sus. Şimdi solfejimizi yapalım. Yani müzik sesleriyle birlikte. Hazır, birlikte deniyoruz. Son, 2, 3, 4. Mi, fa, si, do, fa, mi, do, si, fa, sol, do, re, sol, fa, re, do, mi, sol, mi, re, si, re, si, sol, do, mi, fa, si, do, 2, sus, 2. Yani şöyle bir melodi olacak. La, ra, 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 sus, 2. Şimdi seslendirelim. Dört dörtlük. Genellikle birer vuruşluk, yani dörtlük dediğimiz notalardan oluşuyor. Başta da söz ettiğim gibi azıcık atlamalı, ezberlemesi bir tık daha sanki emek istiyormuş gibi daha fazlasıyla. Evet, bakalım. Son, 2, 3, 4. Mi, fa, si, do, fa, mi, do, si, fa, sol, do, re, sol, fa, re, do, mi, sol, mi, re, si, re, si, sol, do, mi, fa, si, do, ki, sus, ki. Şimdi bir de nota söylemeden çalalım. Son, 2, 3, 4.
Sus ki. Evet sevgili arkadaşlar, sizi bu eksantrik çalışmayla baş başa bırakırken ve bu parçayı ezberlemek üzere biraz bolca tekrar tavsiye ederken bu dersimizin de sonuna geldiğimizi ve böylece artık si ve mi tellerindeki çalışmalarımızı bitirdiğimizi ve bir dahaki derste de yeni bir telde buluşmak üzere, vedalaşmak üzere olduğumuzu ifade etmekle mutluluk duyuyorum ve tekrar görüşmek umuduyla selamlar, sevgiler diyorum.